Fundamental principle enshrined in the U N Charter, namely Article three four, which categorically prohibits the threat or use of force against the sovereignty and territorial integrity of any member state.
Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Şartı'nın özellikle de dördüncü maddede gösterilen en temel prensipler ki bu da egemen ülkelere karşı, aynı zamanda da egemenliğine ve topraksal bütünlüğüne karşı egemen ülkelerin silahla güç kullanılmaması gibi temel prensipleri ihlal etti.
This illegal act also violates the Charter, the statute of the I A E A, eleven resolution of the Agency General Conference, Security Council Resolution four eight seven and twenty-two thirty-one, as well as the N P T itself.
Aynı zamanda birçok konferansta alınan kararları, Birleşmiş Milletler'de alınan kararları ve nükleer silahsızlanma Anlaşması'nın ta kendisini ihlal etti.
Colleagues, while the representative of the United States continues to make baseless accusations against Iran, the international community is well aware of the well-documented and dark record of military intervention, illegal use of force against other sovereign states, and sponsorship of terrorism by the United States in the Middle East and across the world.
Amerika Birleşik Devletleri temeli olmayan iftiraları atmaya devam ediyor İran'a karşı A B D ve uluslararası toplumun da görebileceği gibi A B D'nin yasa dışı bir şekilde diğer egemen ülkelere güç kullanması ve teröre sponsor olması Orta Doğu'da herkes tarafından biliniyor, biliniyor ve gerçekler aslında kendini gösteriyor.
The facts speak for themselves. All U S allegations against Iran are unfounded, with no legal basis and politically motivated.
İran'a karşı gerçekleştirilen bu saldırı hem siyasi nedenlerle yapıldı hem de yasa dışı şekilde yapıldı ki bu da
One clear example is the horrific and cowardly assassination of martyr Major General Qasem Soleimani and his companions.
Şehit Kasım Süleymani ve dava arkadaşlarının Amerika Birleşik Devletleri tarafından Irak'ı Irak tarafından resmi davetle çalış çağrıldığı zaman suikaste uğratılması da buna dahil ki Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı yeniden buna benzer bu hain suçların sorumluluğunu da üstüne aldı.
He was cowardly and deliberately assassinated while visiting Iraq at the formal request of the Iraqi government. This crime carried out by the United States forces on direct order of the then President of the United States, who yesterday again claimed the responsibility for such a heinous crime. Major General Soleimani remains a hero for our people and the nation in the region for countering terrorist group, in particular Daesh. Madam President, from its illegal invasion of Iraq and Afghanistan to its catastrophic intervention to Libya, the United States had ignored the U N Charter, shattered entire societies, and destabilized the region for decades.
DAEŞ gibi gruplara da destekte bulunuldu bölgede. Irak'ın ve Afganistan'ın işgali, Libya'ya yönelik müdahaleleri sırasında Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler Şartı'nı görmezden geldi ve birçok toplumu paramparça etti.
The people of these countries continue to pay the price for these reckless policies.
Bu ülkenin, bu ülkelerin insanları hala bu dikkatsiz politikaların bedelini ödemekte.
Madam President, Israeli attack on June thirteenth and the U S aerial strike on June twenty-first did not occur in vacuum.
Sayın Başkan, İsrail saldırısı, on üç Haziran'da gerçekleştirilen saldırısı ve yirmi bir Haziran'da Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırısı bir vakumda gerçekleşmedi.
They are a direct result of the illegal and politically motivated actions of the United States and its European partners, the United Kingdom, France, and Germany, as well as biased conduct of the I A E A Director General.
Bunlar yasa dışı ve siyasi sebeplerle yapılmış Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı ortaklarının Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık gibi ülkeler de Uluslararası Atom Ajansı direktörü de bunların hepsi taraflı.
Undoubtedly, the United States, the U K and France, three permanent members of this council, along with the Israeli regime and the I A E A General Director, will bear full For the death of innocent civilians in Iran, especially women and children, and for destruction of vital civ- civilian infrastructure.
Bu konseyin üç ülkesi, daimi ülkesi Ve aynı zamanda da Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın direktörü İran'daki ölen sivil insanların, özellikle de çocukların ve kadınların sorumluluğu sizin üstlerinizde.
Madam President, Iran was preparing for the next round of diplomatic engagement with the United States on June fifteenth, only for Israel to strike Iran two days before those talks take place.
Sayın Başkan, İran bir sonraki on beş Haziran'da diplomatik kontağa hazırlanırken iki gün öncesinde İsrail bir saldırı gerçekleştirdi.
In fact, Israel decided to destroy diplomacy.
Hatta İsrail diplomasiyi ortadan kaldırmaya çalıştı.
The so-called offer of diplomacy was nothing more than a deceitful policy to mislead the international community.
Ve bu öne sürülen diplomasi uluslararası toplumu kandırmak için bir hareketti.
This week, as our foreign minister held talks with the E three European Troika and the European Union, the United States decided to destroy the diplomacy.
Bizim Dışişleri Bakanımızın da E üç Avrupa ve Avrupa Birliği ile yaptığı görüşmelerde de şunu gösterdi: Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri diplomasiyi ortadan kaldırmak istediğini gösterdi.
What conclusion can be drawn from this situation?
Bu durumda ne tür bir sonuç beklenebilir?
From the perspective of Western countries, Iran must return to the negotiation table.
Batı ülkelerinin gözünde İran müzakere masasına geri dönmeli.
But as Iran's foreign minister mentioned, how can Iran return to something it never left, let alone?
Ama Dışişleri Bakanımızın da bahsettiği gibi hiçbir zaman kurulmayan bir masaya İran ne zaman nasıl geri dönebilir ki?
Madam President, the pattern is evident. The N P T, the cornerstone of non-proliferation regime, has been manipulated into a political weapon instead of guaranteeing parties legitimate right to peaceful nuclear energy.
Sayın Başkan, nükleer silahsızlanma anlaşması, yani nükleer silahsızlanmanın rejiminin ana unsuru barışçıl nükleer enerji hakkı tanımakta ülkelere.
It has been exploited as a pretext for aggression and unlawful action that jeopardize the supreme interest of my country.
Ki bu anlaşma benim ülkemin çıkarlarının korunmasında önemli bir anlaşma.
Destructive double standards behavior of I A E A board and the Security Council turning a blind eye to Israeli past attack on Iraq Osirak reactor.
Ancak Birleşmiş Güvenlik Konseyi İsrail'in İran'a yönelik reaktörlerine yönelik saldırılarını görmezden geldi.
Its assaults on Iran nuclear sites under I A E A safeguards and its ongoing aggression is a moral, political, and legal disgrace.
Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın sorumluluğundaki tesislere yönelik yapılan saldırılar yasa dışı bir şekilde gerçekleşti ve
This shame will forever tarnish the credibility of these international bodies.
uluslararası organların güvenilirliğine zarar verdi.
With such blatant bias, there is no assurance that the other N P T member will not face similar aggression.
Diğer nükleer silahsızlanma anlaşmasına
Madam President, for more than two decades, Israel, an outlaw nuclear armed regime that refused to join the N P T despite Security Council Resolution four eighty-seven, has promoted the deceitful and false narrative that Iran is on the cusp of acquiring a nuclear weapon, while there has not been even one shred of evidence to substantiate, substantiate such baseless allegation.
taraf olan ülkelerde buna benzer bir sonuçla karşı karşıya kalabilir. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı da İran'ın nükleer silah elde etmesine yönelik yanıltıcı ve iftiravari bir karar olarak ortaya çıktı.
Iran's consistent diplomatic engagement made in good faith, leading to the J C P O A and its full compliance with the commitment herein with the U N Security Council Resolution twenty-two fifty-one, demonstrate the very peaceful nature of its nuclear program.
Çünkü bu iddiaların bir temeli yoktu. İran iyi niyetli bir şekilde diplomasi adımlarında bulundu. Ve İran nükleer programının barışçıl yönünü gösterdi.
Madam President, Iran is acting within its inherent and lawful right of self-defense under Article fifty-one of the U N Charter.
Ve elli birinci maddesi, Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesi altında İran kendini savunma hakkına sahiptir.
We will take all measures deemed necessary at our disposal to protect our people, our sovereignty, territorial integrity, national and vital interests, and our peaceful nuclear program in accordance with international law.
Kendi egemenliğimizi, vatandaşlığımızı, toprak bütünlüğümüzü ve ulusal çıkarlarımızı ve barışçıl nükleer programımızı uluslararası hukuk dahilinde savunma hakkına sahibiz.
Once again, I would like to remind this esteemed body of its legal and moral obligation.
Yeniden şu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu saygıdeğer organ ahlaki bir ve aynı zamanda da bir sorumluluğa sahip.
If this Council and the United Nations built to maintain international peace and security fail to act at this decisive moment, they will forever lose their credibility and relevance.
Uluslararası barış ve istikrarı, güveni korumakla görevli bu organ güvenilirliğini kaybetmekle karşı karşıya.
Israel and United States are the chief culprits for eroding the rule of law, undermining international law, the I A E A statute, and the non-proliferation regime.
İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri hukukun üstünlüğünü aşındırmada en önde aktörler. Aynı zamanda Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın tüzüğünü ve Uluslararası Nükleer Silahsızlanma Anlaşması'nı da ihlal etmekteler.
However, the silence, double standard, and complicity of international organizations and some Western countries, including France and the U K, are equally reprehensible.
Fransa ve Birleşik Krallık da eşdeğer derecede sorumlu.
The U N Security Council should immediately act under Chapter seven of the United Nations Charter to redress such injustice and gross violation by strongly condemning the blatant aggression violation and heinous crimes committed against the Islamic Republic of Iran, adopting effective enforcement action against the aggressor, hold the United States and Israeli regime fully accountable, place the Israeli nuclear facilities under agency safeguard.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Şartı'nın yedinci kısmında bahsedilen buna benzer ihlallere karşı harekete geçmeli ve bu ihlallere karşı, bu hain suçlara karşı harekete geçmelidir. Ve İsrail'i ve Amerika Birleşik Devletleri'ni tamamen sorumlu tutmalıdır.
This is a historic test for this Council, for the United Nations as a whole.
Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın sorumluluğundaki nükleer tesisine, tesise yaptıkları saldırılar sebebiyle sorumlu tutulmalıdırlar.
Every state and every responsible actor must rise to this occasion and condemn without ambiguity these blatant crimes.
Tüm sorumlu ülkeler net bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İsrail'i kınamalıdırlar.
Failure to do so will lead to the gradual decline of the very aspiration of the non-proliferation regime and normalize a dangerous precedent when might overrides right and where the fundamental principles of the U N Charter are trampled without consequences.
Ki nükleer silahsızlanma rejimini aşındıran bu eylemlere karşı harekete geçilmelidir. Bunlar Birleşmiş Milletler Şartı'nın temel prensipleridir ve yerle bir olmakla karşı karşıyalardır.
Madam President, distinguished colleagues, we stand at the crossroads. Let us be the moment we put an end to impunity, the moment we uphold the principles on which this Council was founded.
Bu yüzden bu dokunulmazlığa son veren bir son verdiğimiz bir an olarak kullanalım bu anı.
This Council must act decisively.
Bu konsey kararlı bir şekilde hareket etmelidir ve sessiz kalmak bu suçlara ortaklık anlamına gelecektir.
Silence will be complicity in these crimes. If this Council fails to act and condemn this blatant aggression, the stain of complicity will forever remain on its conscience, as it does with Gaza.
Bu açık saldırıyı, saldırganlığı kınamalıyız. Yoksa
I thank you.
Gazze, Gazze'de de olduğu gibi vicdanımızda büyük bir leke bırakacaktır bu.
I thank the representative of the Islamic Republic of Iran for his statement, and I give